Evet, herkese selam. Bugün sizlerle beraber Papers, Please oynayacağız. Papers, Please'e devam ediyoruz. Aranan suçlular yenilendi falandı filandı artık. O kadar. Şöyle şunu yana koy abi. Stephanie bir şey bir şey gelecek. Onu almamızı istiyorlar ama gerek yok. <laughs> Kapattım direkt kafasına kapıyı. Diplomatik yetki. Yabancısın. Giriş izni. Ha, bu geçiyor mu direkt? Peki. Ben senden kıllandım ha. Sende bir şey var. Sende kesin bir şey var. Gloria. Nikita Shulgervestani. <laughs> Bakalım. Belge. Diplomatik. Arstotzka erişim yetkisi al. Ha. Alakalı değil zaten, doğru. Belge mühürlü olmak zorunda zaten. Zaten. Tamam, okey. Mührü zaten Antegria'nın şeyi. Bakayım Antegria'nın. Kadınsın. Gel. Her şeyin kontrol edildi. Biraz yavaş kontrol ettim. Daha işe yeni başladık. Teşekkürler. Buyur abi, hoş geldin. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne yapacağım? Kapağını açıp ne yapacağım? Kabloları sırayla kes. Ha. 1 2. <laughs> Bomba çözdük. <laughs> Kolay oldu biraz. Dedi Arstotzkalara ölüm dedi, kaçtı. Tamam. Bugün kadın şeyimiz yok. Kadın suçlumuz yok. Tsunkido. Impor. Tsunkido.
Güzel. Bağırmak için küçük kafa. Küçük kafasın. Doğru. 45 kilosun. 1.61'sin. Bu sefer yapmayacağım. Doğru izin. Veruşka Belioka. Tamam o da iyi. Hoş geldin ya. Artık o kadar detaylı bakmaya gerek yok abi. Ceza almıyorum. Hoş geldin bakalım. Luca Benota. Geniş alımlı. Uyuyor. Mühendis misin? Hoş geldin abimsin. Ben direkt seni geçirdim. Şimdi para falan kazanacağız. Zaten mühendisler genelde suçsuz oluyor abi. Mühendisler geçebiliyor genelde. Bak dediğim gibi gördün mü? <laughs> Mühendisler geçebiliyor çünkü. Diplomatik yetkisi olan geçebiliyordu. Maximilian Rainer. Aynı olduğunu düşünmüyorum. Aynı olduğunu düşünmüyorum. Bekle. Mührü ülke sayfasından onayla mı? Ha. Haritadan. Ha tamam. Şey. Sen kim? Sen neredeydin? <laughs> Ha. Republia. Ha okey ya. Mühür. Mühür iki tanesi varmış ya. Abi günahını aldım senin. Hoş geldin. Tamam hoş geldin ülke. Bir an korktum. Buyur abi hoş geldin. Hayırlı diplomalar. Diplomatik erişim yok mu? Kodlanmış belgeleri bana ver. Al. İki ajan da reddedildi. Yardımın olmadan başarılı olamayız. Arstotzka doğduğundan beri düzenin rolü hep aynıydı. Zorbalık sona erdiğinde tekrar ortadan kaybolacağız. Alam. İkisini de reddettim abi. İki ajanı da. Şimdi beni öldürmesinler. Sporcusun. Oo. 53 kilo. 1.74'sün. Bakmayacağım. Kendimi zor tutuyorum ama bakmayacağım. Import NQ. Tamamdır. Çok iyisin. Karol Çaço hoş geldin ülkeye. Bu arada PixArk'a başlayacağız. Haberiniz olsun. PixArk diye bir oyuna başlayacağız. Ama yaz tatilinde.
Muhasebedesin. 60 gün kalacaksın. 2 ay. Bıyık. Bıyık. 162. Saçı saysan 162 değil. Republia'da öyle bir yer yoktu. Vardı. Doğru. Çalışma Bakanlığı da doğru. KB, Kabul Bakanlığı okey. Hoş geldin Wilhelm Varpart. Saçın düz burada. Ya gel gözaltına alalım işte ya. Ya yap bir işle suç, gözaltına alayım ya. Ekmeğimle oynuyorlar. Yeter ulan. Sen suçlusun. Suçlu da gelmedi arkadaş. İki ceza da aldım. Yeter ulan. Gemez ve Jacob Bastike, kısa saç, 94 kilo, 1.88 boy değil. Eminim değil. Değilsin. Saçını kız. Değilsin. Bu nasıl bakanlık sembolü? O nasıl sembol abi? Kalkan diye şey mi var? Onun bak kesinlikle olmadığını biliyorum. O nasıl sembol? Nasıl anlamadım? Hadi birini daha alayım ya, hızlı al. Diyeceğim de çaldı artık. Hadi. Yarın saat 6'da gelin. Hasta ve ilaca ihtiyacı var oğlumuzun. Herkes aç. Aa, kabini hızlı denetleme mi? Ha, çift tıklıyoruz. O. Nasıl oluyor yani? Tamam, alalım. Birikimden biraz ısınmaya da ver, hadi 65 kalsın. Bakanlık savaşı yok. Kalite muhafızlar ve askerler revaçta mı? Her şey izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video biraz fazla kısa oldu ama görüşürüz. Bay bay.